Neyse ben de size bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum oğlum.
Ben Melis'ten hoşlanıyorum.
Nereden tanıştınız?
Roblox'ta tanıştık ve Azra'nın arkadaşı.
Bir gün getir de tanışalım Melis'le.
Olur, getiririm.
Kız, güzel mi?
Çok!
İyi, ne diyelim?
Aşkım bunlar ne ara büyüdü, sevgili yaptılar.
Valla ben de anlamadım. Daha dün dondurmanın külahını döküp ağlıyorlardı. Şimdi bak, el ele geziyorlar. Zaman bize bile acımadı ki onlara acısın.
Anne, baban, abartmayın ama dondurmayı döken bendim, o da 6 yaşındaydı. Ben şimdi 20 oldum yani. Elbette büyüyeceğim.
Hem tamam büyüdün. Ama yine de kalbimde hala dondurmasını düşürüp ağlayan o küçük versiyonum var. Ona da alış biraz.
Anne bak, o dondurma mevzusu ömür boyu peşimi bırakmayacak değil mi?
Merak etme, sevgilinin yanında anlatmam. En azından ilk hafta.
Anne ya. Neyse ben odama gidim.
Herkes Eselem der.
Brookhaven güncellemeye gelmiş, oynayalım mı?
Herkes olur der ve oyuna girerler. Biraz uzakta Emre onu uzunca izler. Sonra cesaretini toplayıp yaklaşır.
Ceren.
Ne oldu Emre?
Böyle aramız bozukken seni burada yalnız bırakmak istemedim.
Beni zaten hep yalnız bırakan sensin.
Emre sessiz kalır. Ceren ilk kez gözlerine bakar.
Hatalıyım, kabul ama seni kırmak istememiştim.
Bana inanabilirdin. Ben senin sevgilimdim.
Çok haklısın Ceren, ben ne yapacağımı bilemedim ama Ceren izin ver düzeltmek istiyorum.
Ceren derin bir nefes alır.
Biraz zaman. Sadece bunu istiyorum.
Ne kadar gerekiyorsa.
İkisi sessizce durur ama atmosfer artık daha sıcak gibidir.
Azra bugün Arda çok şüphelendi sanki.
Evet ya, bakışları beni bile gerdi.
Bir gün söylemek zorundayız biliyorsun.
Söyleriz de bugün değil.
Sana bir şey olmasın yeter.
Ay ne tatlısın sen.
Ama Arda duyunca tatlılığı unutacağız.
O zaman kaçır beni Brookhaven dağlarına falan.
Vallahi yaparım bak.
Korkmam, gelirim.
Arda yine yüzün asık.
Azra bir şey saklıyor benden.
Her kardeşin vardır bir sırrı.
Ama o gizlerse benim içim rahat etmez.
Belki birine güvenmek istiyordur.
Umarım o biri Ali değildir.
Niye? Kötü çocuk değil ki.
İşte o değil ki lafı sinirimi bozuyor.
Bizim ilişkimiz çok sakin değil mi?
Evet ya. Etrafımız yangın yeri, biz çiçek gibi.
Bu grupta drama bitmez zaten.
Bitsin de istemiyorum aslında. Eğlenceli.
Bizimkiler yine ortalığı karıştırdı bugün.
Gençler işte aşk meşk peşinde koşuyorlar.
Ama Ali'nin yüzünde bir haller var.
Aşık olmuş belli ki.
Ben liseliler gibi drama görmek istemiyorum.
Görmezden gelemeyiz, arada kalacağız belli.
Herkes ortaya gelirler.
Hadi Brookhaven turu yapalım.
Evet ya, eğlenelim biraz.
Ama önce biri Arda'nın suratını düzeltsin.
Benim bir şeyim yok.
Var bence.
Azra, sonra konuşacağız.
Eyvah.
Ne oluyor yine?
Dram geliyor, hissediyorum.
Biz bu kadar karışık bir grup değildik eskiden.
Biz değildik ama gençlik ateşi var bunlarda.
Neyse hadi. Araba kimde?
Ben de. Hadi gelin.
Bir saat oynarlar ve grupa gelirler.
Çıktığım. Bugün oyun çok karışıktı ya, herkes bir garipti.
Aynen, senin yüzünden araba üç kere patladı ama.
Ben bilerek yapmadım, fren tuşu çalışmıyor.
Bugün Brookhaven tam bir kaostu ya. Herkesin ilişkisi birbirine karışmış.
Aynen, kim kimle sevgili belli değil. Bana da söyleyin de ona göre davranayım.
Abi yine abartıyorsun.
Evet abi. Yani Arda öyle yani. İçinden Allah'ım yakalanmayalım.
Siz niye bu kadar panik oldunuz? Şaka yaptım.
Hiç. Normal konuşuyoruz işte.
Kardeşimler konuşuyor mu yine, ne bu sessizlik?
Hehe, sanki sen çok konuşkansın.
Ne demek o?
Yani konuşuyorsun işte, boş ver.
Hop, yine gerildiler.
Sakin olun ya, herkes bugün gergin.
Ben gergin değilim.
Ben de değilim.
Bakın en stabil biziz Görkem'le. Doğru mu aşkım?
Evet, bugün sadece iki kere kavga ettik, o da rekor.
Sizin ilişkide kavga kay romantizm gibi bir şey.
Biz İrem'le bir tartışsak 2 saat sürüyor, siz 2 dakika içinde barışıyorsunuz.
Bu arada Azra, bugün oyunda Ali ile bayağı yan yanaydınız. Bir şey mi var?
Yok, yanlış görmüşsündür.
Evet, ben sadece oyunu açıklıyordum.
Ali sen niye terliyormuşsun gibi yazıyorsun?
Ben hep böyle yazıyorum.
Sus, ben ilişki kokusu alıyorum.
Abartma Melis ya.
Bakın tekrarlıyorum. Kimse benim kardeşimle ilgili bir şey saklamasın.
İçinden. Ya Rabbim, yakalanmayalım lütfen.
Neyse hadi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Ben de çıkıyorum. Görüşürüz herkese.
Ben de çıkıyorum, yoruldum.
Ben de çıkacağım, görüşürüz herkese.
Ben de çıkacağım, çok uykum var. Görüşürüz herkese.
Ben de çıkıyorum. Görüşürüz herkese.
Herkes de çıktı.
M2 oynayalım mı?
Olur, oynayalım.
M2 girerler.
Haha, grupa nasıl birbirine düşürdüm? O grup bitti. Şimdi farklı bir gruba birbirine düşüreyim. He şu grupa istek atım. Kim bilir ne zaman kabul edenler.
O nasıl vuruştu Arda?
Yanlışlıkla vurdum ama çok iyi vurdum.
Arkadaşlar grupa biri istek atmış.
Napsak alsak mı?
Bilmiyorum, diğerleri ne der acaba, onlara da sormak lazım.
Ne diyecek, alalım bence.
Alalım da almasına da yer yok ki.
İdare ederiz, bir şey olmaz. Hadi alalım.
İyi, alıyorum o zaman.
Melis Kisi Grupa, Mira Kisi Grupa Ekledi.
Sileme herkese.
Herkes eselem der.
Diğerleri nerede? Onlar çıktılar. Neyse yarın tanışırız.
O zaman kendimizi tanıtalım kısaca. Ben Aleyna, aynı zamanda Görkem de sevgilim olur.
Be kadar güzel.
Ben de Melis.
Görkem.
Arda.
Tanıştırma memnun oldum.
Biz de.
Neyse siz çıkıyor musunuz?
Herkes evet der.
İyi akşamlar herkese.
Diğerleri de iyi akşamlar der ve çıkarlar. Herkes uyur ve sabah olur ve Emre uyanır.
Kimse uyanmamış. Normalde babam uyanırdı. Dur bir bakım. Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Hasta mısın baba?
Evet, biraz üşütmüşüm.
Çok hastaysan doktora gidelim.
Yok, biraz dinlenim.
İyi tamam, o zaman ben çıkıyorum, bir şey olursa ara.
Tamam hadi iyi işler, Ali de okula bırakırsın.
Tamam.
Günaydın abi.
Günaydın, hazırlandıysan gel okula bırakım. Babamız hasta, o yüzden yolda kahvaltıyı yolda yaparız sonra. Seni okula bırakırım.
İyi tamam, çıkalım.
Günaydın abi.
Günaydın. Azra, sana bir şey söyleyeceğim ama doğru söyle bana.
Bakarız.
Azra.
İyi, tamam.
Sen Ali'yi seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki Ali seni seviyor mu?
Evet, seviyor. Kızdın mı?
Hayır, kızmadım. Ama Ali seni üzürse bana söylüyorsun.
Üzmez de neyse söylerim. Hadi ben okula gidiyorum. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Günaydın aşkım.
Günaydın, erken kalktın yine.
Ahmet yanına yaklaşır. Eğilip İrem'in alnına küçük bir öpücük kondurur.
İşe gitmeden önce sizi görmek istedim. İrem'in karnına bakar. İkiniz de iyi misiniz?
Gayet iyiyiz. Sen merak etme, bugün biraz dinleneceğim.
Ahmet kısaca derin bir nefes alır. Gülümser.
Tamam. Akşam gelir gelmez senin sevdiğin çorbayı yaparız, olur mu?
İrem hafifçe güler.
Olur. Hadi geç kalma.
Tamam, hadi görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Alo, günaydın Görkem.
Günaydın Aleyna.
İyileştin mi?
Evet, biraz iyileştim.
İyi, sevindim, gel beni. Evime film izleyelim. Hem de değişik olur sana da.
Peki gelirim.
İyi, bekliyorum. Ben de içeriye geçeyim, bir şeyler hazırlayayım Görkem gelene kadar.
Azra gelir ve Ali'ye sarılır.
Günaydın yakışıklım.
Günaydın güzelim, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Ali, yarın gelsene, annemle babamla tanış.
Yarın mı?
Evet.
Olur, gelirim.
Zil çaldı, hadi içeriye geçelim.
Günaydın ortak.
Günaydın.
Ortak bir şey mi var?
Hayır, bir şey yok.
Ye bari.
Günaydın.
Günaydın Ceren, nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim.
Ceren, bana kahve getirebilir misin?
Tabii getiririm.
Ceren, bana da yapar mısın?
Olur Yusuf Bey, hemen getiriyorum.
İçimden bir kere de içme.
Günaydın hocam, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Dün akşam ödev vardı ama yaptım.
Harika. Kim ödevini yapmamış bakalım? Gülümseyerek sınıfa bakar.
Ben biraz geç başladım hocam, bitirmeye çalışıyorum.
Önemli değil Mehmet. Zamanında bitirmen yeterli. Bugün dersimizde yeni bir konuya başlayacağız.
Hangi konu hocam?
Bugün geometriye giriş yapacağız. Hepiniz kaleminizi ve defterinizi hazırlayın.
Geometri mi? Umarım çok zor olmaz hocam.
Endişelenmeyin Ali, adım adım ilerleyeceğiz.
Merhaba, geldin sonunda.
Merhaba, hadi bakalım bugün ne izleyeceğiz?
İşte asıl mesele bu. Seçemedim. Komedi mi, aksiyon mu yoksa romantik mi?
Telefonunu çıkarıyor. Ben romantik istiyorum ama çok ağır olmasın. Komedi de olur ama.
Peki aksiyon mu? Ama geçen sefer aksiyon filmi izleyip gece uyuyamamıştık, hatırlıyor musun?
Gülerek. Evet, sabaha kadar adrenalinle titriyordum.
O zaman belki biraz gerilim ama ben gerilim filmi izlerken hep senin elini tutmak zorunda kalıyorum.
O yüzden mi geçen sefer patlamada korkup bağırdın?
Tam olarak. Yani karar veremedik işte.
Belki biz bir liste yapıp sırayla seçebiliriz.
Liste mi? Yani yarın aksiyon, sonra romantik, sonra komedi. Bu film seçme krizinden daha uzun sürecek.
Tamam, o zaman sen seç, ben teslim oluyorum.
Tamam ama seçim yapmak zor işmiş ya.
Elini tutuyor. Bence en iyi karar, birlikte karar veremeyip hangisi açılırsa onu izlemek.
Gülerek. Evet, yani rastgele film günü.
Dosyası vardı, onlara baktın mı?
Baktım.
Günaydın size.
Günaydın.
Günaydın Brom.
Ne yapıyorsunuz?
Konuşuyorduk iş hakkında.
Kahveler geldi.
Teşekkürler Ceren.
Elenine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Yusuf Bey. Ahmet Bey, siz de bir şey içer misiniz?
Yok sağ ol Ceren.
Emre Bey, başka ihtiyacınız var mı? Yoksa işlerimi başına geçeceğim.
Şu an bir şey ihtiyacım yok. Bir şey ihtiyacım varsa seslenirim.
Tamam Emre Bey.
Alo Melis, ne yapıyorsun?
Seni düşünüyordum. Bugün çok garip bir gündü. Anlatsam şaşırırsın.
Hemen anlat. Sesinden bile meraklandım.
Arda böyle bir şey söyleyince kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor.
Benim kalbimin durumu daha da beter. Bugün seni görünce konuşmak istedim ama cesaret edemedim.
O zaman telafi etmek için yarın buluşalım mı?
Hem de nasıl isterim. Nereye gidelim?
Sahildeki küçük kafeyi biliyorsun ya. Gün batımında çok güzel oluyor.
Tamamdır. Saat 6'da oradayım. Söz veriyorum, bu kez çekinmeyeceğim.
Ben de. O zaman görüşürüz sevgilim.
Görüşürüz balım.
Okul biter.
Bugün ders güzeldi.
Evet, yarın geliyorsun değil mi?
Evet. Hadi seni eve bırakım.
Tamam.
Ahmet, dosyalar bitti mi?
Evet, bitirdim.
İyi bari hal oldu.
Emre Bey, dosyaları getirdim. İmza atmanız lazım.
Tamam, geliyorum. Ahmet, o dosyaları Yusuf'a verirsin.
Tamam brom.
Film biter.
Nasıl buldun?
Bence güzeldi ama sonu biraz hızlı bitti gibi geldi.
Evet ya. Tam ha şimdi olaylar başlıyor dedim. Jenerik pat başladı.
Gülerek. Aynen. Bir de o karakter var ya, sürekli konuşup durdu.
Ben de tam onu diyecektim. Sanki filmi değil onun podcast'ini izledik.
Ama bazı sahneler çok komikti. Özellikle şu merdivenden düşme sahnesi, ben kahkaha attım.
Ben o sahnede sana bakıyordum. Kahkahandan filmden daha çok eğlendim.
Gülerek. Demek eğlence kaynağım benim ha?
Kesinlikle. Film bahane.
Silem kızım.
Baba, tanıştırım baba Görkem. Görkem babam Murat.
Tanıştığıma memnun oldum Murat abi.
Ben de Görkem. Çay içer misin?
Olur, içerim.
O zaman çaylar benden.
Daha iyi misin baba?
Evet, iyiyim.
İyi tamam, ben odamdayım.
Silem anne yapıyorsun?
Hoş geldin kızım, yemek yapacağım.
He anne, yarın Ali gelecek tanışmaya.
Tamam kızım, gelsin.
Tamam anne, sana yemek yaparak yardım edin mi?
Olur kızım.
Dosyalar bitti. Seni eve bırakın mı?
Peki Emre Bey.
Tamam, hadi gel.
Çayları içerler ve biraz sohbet ederler.
İşte.
Ne kadar güzel.
Ben artık kalkım.
Biraz daha kal. Sohbet ediyorduk.
Başka gün yine sohbet ederiz Murat abi. Tanıştığıma memnun oldum yineden.
Ben de Görkem.
Gel seni kapıya içlik edim.
Kızım, Görkem iyi çocuk ve çok komik.
Evet, öyledir.
Siz arkadaş mısınız?
Evet arkadaşız. Ben odama geçiyorum. İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Ahmet, Ceren nerede?
Emre'le çıktılar.
Nereye?
Emre eve gidecekti, Ceren'in de eve bıraktı. Hadi ben de çıkıyorum, görüşürüz yarın.
Görüşürüz.
Yarın ne yapacaksın?
Bilmem, daha düşünmedim.
Yarın kahve içer miyiz?
Yok.
Peki yemek yiyelim.
Emre Bey, ne yapıyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun.
Ama Ceren, düzeltmeye çalışıyorum.
Neyse, geldik, teşekkürler. Beni bıraktığınız için.
Rica ederim.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Yemek yiyeceğim mi kızım?
Yok anne, yedim ben. Ben odamdayım.
Tamam kızım.
Baba, nasılsın?
İyiyim oğlum.
İyi olmana sevindim. Yemek sipariş edin mi?
Yok oğlum da Ali ve kendine yiyecekseniz edin.
Ben yedim, Ali de yemiştir ama yine sorarım. Ben odamdayım.
İyi, tamam.
Herkes Roblox'a girer. Herkes Eselem der.
Arkadaşlar, İrem mi, yanındaki kız kim?
Dün istek atmıştı.
Size söyleyecektik de siz de alin diyecektiniz, biz de aldık.
İyi yaptınız ama grupta yer kalmadı.
Neyse, kız nerede?
Gelir galiba.
Brookhaven yeni güncelleme gelmiş.
Selam herkese.
Herkes Eselem der.
Kendimi tanıtayım, ben Mira.
Ben İrem.
Ben Azra.
Seren.
Emre.
Ahmet.
Ben de Ali.
Bizi biliyorsun, dün tanıştık.
Evet, tanıştığımıza memnun oldum.
Herkes bizde der.
Hadi Brookhaven girerim.
Herkes olur der ve oyuna girerler.
Bir saat oynarlar ve grupa gelirler. Mira biraz araları karıştırır.
Bilmiyordum.
Neyse tamam.
İçimden oyunda çıkın beni kötü sanmasınlar. Ben artık çıkım, görüşürüz herkese.
Mira üzüldü galiba.
Emre, benim hala sevgilim ama kız gelir Emre'yle uğraşıyor.
Ne sevgili miyiz şimdi?
Ben de diyorum, sen ne diyorsun?
Mira Ahmet'in yanındaydı.
Balım oyun sonuçta, hem apartıyorsun, Mira daha yeni geldi bilmiyor.
Abartıyor muyum balım mal değil anlatım evliyiz diye, hem ne oldu beğendin mi Mira'yı?
Balım ne beğennesi ya, ben seni seviyorum, başkasına bakar mıyım? Hem üzülme yoksa bebeğimiz de üzülür.
İyi tamam.
Sakın olun bir hem Mira kötü birine bezeniyor.
Gözümden kaçmadı Görkem. Senle de ilgileniyordu.
Ya yeter kavga etmeyin.
Hadi M2 girerim.
Ben girmeyeceğim, görüşürüz herkese.
Ben de oynamayacağım, ben çıkıyorum, görüşürüz herkese.
Ben de çıkıyorum.
Benim de canım istemiyor. Ben de çıkıyorum, görüşürüz size.
Ben de çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum, görüşürüz herkese.
Herkes de çıktı ya.
Of keşke almasaydık.
Ya alışırlar bence.
Umarım.
M2 oynayacak mısınız?
Evet derler ve oyuna girerler. 2 saat oynarlar ve çıkarlar. Herkes iyi geceler der ve herkese uyur ve sabah olur. Ali Azra'nın evine gitmek için hazırlanır.
Günaydın oğlum, ne yapıyorsun?
Günaydın baba, ne yapım oturuyorum.
Günaydın.
Ali niye erken kalktın, normalde hafta sonu uyurdun?
Azra'nın annesiyle babasıyla tanışmaya gideceğim.
He, o yüzden erken kalktın. Ali Azra'la sevgili misiniz?
Evet.
Oha gerçekten mi?
Evet.
Siz ne konuşuyorsunuz?
Hiç hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Herkes merhaba arkadaşlar. Bir videomun sona geldik. Bu bölüm nasıldı? Yorumlara yazınız. Bu dizi kendim yaptım. Abone ve beğenmeye unutmayınız. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.